Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yine her zamanki gibi, her zamanki yerde, her zamanki dakikada 15 dakika yolumuz var. 15 dakika yol vlogumuzu çekeceğiz. Trafik az bir şey yoğun. Bu sefer yoğun. Bugün bakalım başımıza bir aksilik gelecek mi? İnşallah gelmez. Ama hep genellikle ufak tefek aksilikle geliyor. Bu eski kasa Mercedes güzel. Severiz. D500. Bu sefer sol taraftan gidelim. Yolumuzu kısaltalım. Hep yolumuzu uzatıyoruz. Bu sefer de kısaltalım. Trafik de bitmiyor ya. Bitsin de gidelim. Ha bitti. Nasıl? Motorcu. O motorcular çok hızlı geliyor. Oo. Ben daha hızlıyım. Oha baksana. Tarlanın üzerine vinç kişi. Kum dökme makinesi getirmişler. O ne lan öyle? Kepçe de var. Herhalde. Baksana ne yapıyorlar? Otel mi yap? Kesin otel yapıyorlar. Burada da otel hiç bitmiyor ki. Buradaki yol da hep bozuk ya. Bütün yollar hemen hemen bozuk. Esiyor bugün ya. Bugün hava biraz esiyor. Ne oldu? Aha.
Oha. Buradaki kasis de çok büyük ya. Bir kişi hızdan motordan arabadan gitse uçağa gider. Ha. Pilot olur uçağa gider. Bak. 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 Yol da vermiyor. Allah Allah. Öyle üstüme çıkacak. Yol hakkı ablamızın. Sinirli sinirli bakıyor. Adam arkada, demin ki adam arkadan az daha vuracaktı buna. O kadar hızlı gidiyor ki. Al sana korna. <laughs> Ama geçip gitti ki. O manzara çok güzel ya. Vay vay vay. Sanki diyeyim modifiyeli Tofaşlı. Böyle bir yavaş indi ki. Bu süspansiyonlar var. Yerden uzak, sen niye o kadar yavaş gidiyorsun? Ben de her şeye mazeret buluyorum ha ya. Hadi dayı git. Bak. Şimdi 50 defa geçmişizdir. Al işte bak. Trafiğe yakın. Şimdi bu bitene kadar. Bak daha demin geçse de halbuki geçmişti. Ha. Adam da kanka. Geç hadi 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 hadi. Bu adam var sakatlık çıkartacak. Sıkıntı.
Biraz basalım. Oo, gidilmez gidilmez. Çok rüzgar var. Sağa sola savruluyor. Bak bak bak. Basılmaz, yavaş gidiyor bu havada. Sakata geliriz. Küçük motor olsaydı o şimdi uçmuştu altında. Ya 16-15 ışıklar. Aa, yol serbest. Devam. Devam ki. Bak. Nasıl bir rüzgarmış böyle ya. Yazık. Şimdi ben buradan A'dan kayayım. Ya üzerime mi çıkacağım dayı? Ha, üzerimize çıkacak ya. Bak. Abi geç aman geç. O, bu yolun ortasına bu çöpün ne işi var Allah rızası için ha? Adam da sıkıştı. Başka katılacak yer mi yoktu? Yolun kenarına katmışsınız çöpü. El alemin çöpünü. Allah Allah. Vallahi billahi abi ya. Ha. 57 saniye.
İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Bay bay.